Merhaba arkadaşlar, video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir kutu açılışı. İki videodur, hatta 3 videodur kutu açılışı yapıyoruz. Bugün de sizlerle beraber Doritos'un yeni çıkartmış olduğu Hot Wave 3D cipsin açılışını yapacağız. Hadi ama videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bundan önceki videolarımızdan birinde tatlı açılışı yapmıştık. Diğerinde kulaklı açılış yapmıştık. Bugün de cips açılışı yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi cipsimizin adı Hot Wave 3D diyor. Şöyle yazıyor, görüyorsunuz. Hot Wave önce patlar sonra yakar diyor. Yani acı olduğu hissi veriyor. Bakalım acı mı? Şimdi bu ürünün fiyatından bahsedeyim. Bu ürünün fiyatı 5,5 TL olmuş. Evet, yanlış duymadınız. Cipsler artık 5,5 TL olmuş. Şöyle. Şimdi bunun açılışını yapalım. Şöyle açayım. Tadına bakayım. Evet. Öf, koku gerçekten içinde bir acı hissi var. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Güzel. İçinde şöyle üçgen üçgen cipsler var. Şimdi bunun tadı. Patladı. Acı yok. Acı değil. Bir dakika. Şöyle bir cips. Bu 3 boyutlu olduğu için ben sandım ki bunun içinde bir acı sos var. Acı sos patlayınca ağzınızı yakacak. Ama öyle acı bir cips değil. Sadece 3 boyutlu bir cips yapmışlar. O acısı sonradan geliyor. Harbiden de sonradan yakar dediği gibi sonradan yakmaya başlıyor. Ama çok çok az. Öyle aşırı acı değil. Çok çok az acısı var. Sonradan geliyor da. Ama ben ilk sandığımda 3 boyutlu olduğu için içinde bir acı bir sos var sandım. Patlayınca o ağzınızda yayılıyor sandım. Ama öyle değilmiş. Hot Wave'imiz bu şekilde 5,5 TL olmuş. Bu arada esnafımıza sahip çıkın. Bu da bir kamu spotu olsun. Bunu da alıp deneyin. Her şeyi denemek lazım sonuçta. Evet, videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Vallahi sonradan geliyor acısı.